Allah'ın özel ikramına, özel kıyağına, özel lütfuna mazhar olacak yedi sınıftan birisi de gözlerini sadece bakmaya kullanmayan, yapamadığı, adam olamadığı, yanlışa bulaştığı için Allah'a karşı eziklik duyan, üzülen ve üzüntüden kimse yokken ağlayan gözler. Ağlayın, yükselsin sular, belki kurtulur gemi. Biraz da ağlamayı deneyin. Gözyaşı cehennemi söndürür. Fazla kahkaha peşinden çok ağıt getirir. Allahu Teala denge lütfetsin. Dünyanın bir tarafında kan gölünde yüzüyor, kimileri kahkaha denizinde boğuluyor. Allah orta nokta tebessüm nasip etsin. Doğu ve Güneydoğumuza huzurlar versin. Alem İslam Allah imdad eylesin. Allahu Teala canımızı mutlaka Müslüman, hükmen en azından şehit olarak kabul buyursun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.